İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz göreve başladıktan sonraki ilk projesini hayata geçirdi. Başkan Kurnaz'ın seçim vaadi olarak söz verdiği proje çerçevesinde dar gelirli ailelerin çocuklarının düğün salonu ve düğün masrafları belediye tarafından karşılanacak. Konuyla ilgili meclise getirilen madde oy birliğiyle hayata geçirildi. Alınan karar neticesinde en düşük emekli maaşı olan ailelerle evlerine tek maaş giren aileler ve belediye ile kaymakamlıktan sosyal yardım alan ailelerin evlatları müracaat etmeleri halinde imkanlardan yararlanacak. İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz konuyla ilgili şunları söyledi.
Kampanya döneminde vatandaşlarımıza vaat ettiğimiz projelerle ilgili çalışmaya başladık. Nedir bu projemiz? Dar gelirli ailelerimizin çocuklarına en alt seviyede maaş alan emeklilerimizin çocuklarına ücretsiz düğün salonu. Çocuklarınızı evlendireceğiz, hiçbir masrafınız olmayacak demiştik. Meclisimizden geçirdik inşallah.